Çocuklar, kursumdaki ilk günüm panosu ile tanıştılar önce. Kelebekler uçuşuyordu o minicik kalplerinde. Balonlar, çiçekler, oyuncaklar çok ilgi çekiciydi onlar için. Ama yürekleri annelerinden ayrılmak istemiyordu. Sonra sevgili öğretmenlerinin yumuşak sesi onların içini ısıttı. Yavaş yavaş alışmaya başladılar kurslarına. Elif, ba, ta seslerini duydukça şaşırıyorlardı. Sonra Rabbimizin sözlerini okumak için bu harfleri öğrenmeleri gerektiğini fark ettiler. Fakat bu yıl hiç de kolay değildi. Harfler derken, harekeler derken, medler derken, cezim, ah o cezim! Şedde ve tenvinle nihayet Kur'an'a geçtiler. Başlarda heceleye heceleye, biraz da isteksizce ayet ayet okumaya başladılar. Öğretmenlerinden Kur'an'ın bir harfine 10 sevap verildiğini öğrenince daha da çok şevklendiler. Gayretle okumaya devam ettiler. Ve macera başladı bir evden çıkan harf balonlarıyla. Kur'an'da 30 cüz vardı. Hepsini bitirip hatim etmiş olacaklardı. Arkadaşlarıyla zevkli zevkli okuyorlardı. Sen kaçıncı cüzdesin, sen kaçıncı cüzdesin sorularıyla birlikte. Ben 8, ben 9, ben 10 derken Mustafa Poyraz ve Yaren ilk hatmi yapmış oldular. Onların başardığını gören arkadaşları Muhammed Asaf, Yağız, Hamza Kerem, Salih Ensar, Osman Cahit, Nehir, Eray, Yusuf, Ali, Elif Rana, Harun Esat da ilk hatimlerini indirdiler.
Sonra Kur'an'ı çok okuduklarında içinde neler varmış neler dediler. Ayetleri, secdeleri, sureleri fark etmek onların çok hoşuna gitti. İsimleriyle birlikte sureleri okumayı çok sevdiler. Bir de öğretmenlerinin gösterdiği tilavet secdesini. Hatta minicik kalpleriyle tecvidi dahi öğrendiler. Büyüklerin yapmakta zorlandığı işmamı bile yaptılar. Kur'an'ı hatmettikleri için herkes çok sevindi. Onları tebrik etti. Bu minicik yürekleriyle nasıl Kur'an'ı hatmettiler diye şaşırdılar. Oysaki minikler de büyüklerin şaşırmasına hayret ediyorlardı doğrusu. Çünkü hatimlerin devamı geliyordu. İkinci hatim, üçüncü hatim ve daha nice hatimlere inşallah.